Ve alkışlarınızla Samsunspor.
Ve Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Samsunspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. İki takımın da yükselen form grafiği dikkat çekiyor. Samsunspor'un üst üste galibiyetleri namağlup devam etmesi son 5 maçta. Aynı şekil Fenerbahçe'nin de öyle. Çok kritik bir maç. Şimdi Sofyan Amrabat. Amrabat Fenerbahçe'nin hata. Edin Dzeko. Bugün kendine ilk 11'de yer buldu. Osayi Samuel oynadı. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Zeki Yavru uzaklaştırdı. Muanda Cami. Şinder. Şimdi karşı atak Samsunspor'dan. Muancami. Araya girdi Djiku. Riskli bir pas. Oosterwolde aldı bu topu. Jadon Oosterwolde. Oosterwolde Zeki Yavru'dan sıyrılamadı. Fred. Saint Maximin. Maximin çok süratli tek başına gidiyor. Saint Maximin ceza sahasına girdi. Maximin kaleci. İnanılmaz bir kurtarış. İşte Jose Mourinho görüntüye geliyor. Maçı dikkatle takip ediyor. Dušan Tadic. Orta yapıldı. Djiku. O vuruşu isabetli değil. Alexander Djiku'nun vuruşunda şimdi Okan Kocuk kale vuruşunu kullanacak. İçeme doğru Amrabat indirdi. Maximin'e gelmeden önce savunma girdi araya. Şimdi Şinder. Şöyle bir baktı arkadaşların damına. Sebastian Osel oynadı. Ose. Şık hareketler Ose'den. Şinder'i gördü. Şinder Djiku karşısında. Şinder ceza sahasına girdi. Topu önünde kaldı. Şinder bir çalımla Çağlar'a vurdu direkt. Şinder. Çok tehlikeli geldi Samsunspor. Direği vurdu burada. Şinder. Şimdi Oosterwolde.
Dikkat dikkat. Kayıp ilanı.
Maximin.
Kamil Deniz isminde bir çocuk bulunmuştur.
Maximin sıyrılamıyor Zeki Yavru'dan.
Ailesi danışmanı aranmaktadır.
Sebastian Ose, Ait Benasser. Atladı topun üzerinden Muya.
Teşekkürler.
Muya. Muya çok hızlı. Muya. Yanalar. Yine tehlikeli geldi Samsunspor. Osayi Samuel. Dušan Tadic. Dušan Tadic sağ kanattan sol kanada pas. Fred bir tık geç kaldı. Jose kazandı. Ait Benasser. İçem. Şinder. Kalabalık geldi Samsunspor. Fenerbahçe kalesine şimdi Muancami vurdu. Livakovic. Köşe vuruşu kullanacak Samsunspor. Fenerbahçe kalesinde büyük tehlikeler olmaya başladı. Şimdi Szymański, o da çıkamadı. Muya'nın pası. Vandro gelen şut. Bir karambol var orada. Amrabat'ta kaldı. Amrabat. Djiku. Fred'le oynadı. Jose onu kovalıyor. Maximin. Aradan pası Szymański'ye. Sebastian Szymański kaybetmedi. Çekti. Edin Dzeko ile buluşturdu pası. Şatka.
Muandil Cami. Çok garip bir ismi var onun da. Pas şimdi Jose. Muandil Cami şutunu çekti. İsabetsiz bir şut. Livakovic tepki bile vermedi. Şimdi Djiku'ya doğru. Djiku Tadic'e doğru bir pas. Dušan Tadic. Oyun alanı içerisinde kontrol etti. Szymański ile oynadı. Szymański. Tadic. Böyle bir baktı Szymański'ye doğru. Havalanan bir top. Karşıladı Samsunspor savunması. Alexander Djiku. Oosterwolde. Kaldırdı Maximin'e. Maximin bir topuk denemesi. Evet. Eline çarptı diyor hakem. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Kalabalık geldi ceza sahasına. Fenerbahçe Dušan Tadic baktı şöyle. Ortası içeriye doğru. Edin Dzeko! İnanılmaz bir röveşata Edin Dzeko'dan. Kaleyi bulmuyor. Okan son bir temas var mı diye bakıyorum. Hayır yok. Kale vuruşu kullanılacak. Okan Muya'ya doğru Amrabat kafayla indirdi. Şimdi Fenerbahçe'nin hata devam edecek. Dušan Tadic'ten Edin Dzeko'ya bir pas. Dzeko sıyrılamadı rakibinden. Şinder, Zeki Yavru, Oosterwolde yerde. Şinder'in önünde boş bir alan. Alexander Djiku alanı kapatmaya geldi. Pas Muanda Cami. Çağlar var karşısında. Sıyrıldı. Şutunu attı Livakovic. Şimdi Saint Maximin'e doğru. Fred'den mükemmel bir pas. Şatka var karşısında Saint Maximin. Maximin sıyrılamadı. Bola. Çem. Szymański geldi oraya. Sıyrıldı Niçem. Pas hatası. Fred girmişti araya. Kaybedilen top ve maçın ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanıyor. Fenerbahçe Samsunspor ilk yarıda golle buluşamadı. Tehlikeli pozisyonlar var ve ikinci yarı başladı Fenerbahçe'nin vuruşuyla. Osayi Samuel, Dušan Tadic kaybetti topu. Muya, Bola. Çok güçlü bir sol kanada sahip. Muya ve Bola'nın uyumuyla Samsunspor. Şimdi aradan pas Sebastian Jose. Jose aradan mı? Mükemmel gol. Muadil Cami. İkinci yarının başı. Samsunspor öne geçiyor. Marius'la.
İşte burada Marius. Sebastian Ose. Livakovic'in açıldığını gördü. Marius'a baktı. Pasını aktardı. Marius'a sadece dokunmak kaldı. Boş kaleye gönderdi topu.
Samsunspor'un golü 9 numara Marius Mouandilmadji.
Samsunspor Fenerbahçe önünde 1-0 önde. Dušan Tadic Bola girmişti araya. Maçın kilidi açıldı. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Bu dakikadan sonra Maxim'in kavuruşu Okan Kocuk'a kadar gelmişti. Ait Bennacer. Marius. Marius attı çalımı. Marius önünde boş bir alan, kaleciyle baş başa. Marius aşırttı, ikinci gol. Fenerbahçe savunmada boşluk verdi. Marius bu boşluğu affetmiyor. Fenerbahçe savunması. Livakovic çok üzgün. Önünde bomboş bir alan vardı. Livakovic yine açıldı. Bu sefer de aşırtma denedi.
Samsunspor'un golü 9 numara Marius Mouandilmadji.
Topu ağlara gönderdi Marius. Marius Muhammed. Şimdi Tadic'e sol kanada doğru uzun bir top. Dušan Tadic iyi kontrol. Tadic. Tadic Bola. Bugün onu fazlasıyla rahatsız ediyor Bola. Pas hatası geldi şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko kaleciyle baş başa Edin Dzeko. Dzeko Kankocu Kayıt Bennacer atak devam eder mi? Saint Maximin faulü çalıyor. Serbest vuruş kullanacak Samsunspor. Van Drongelen. Marius. Marius Fred'in pasını da pas arası yaptı. Zeki Yavru aradan Şinder'e. Şinder. Şimdi Marius 3. gol için geliyor. Marius Çağlar'dan sıyrıldı. Marius bir kez daha açtı top ağlarda. Marius Muhammed. Ne garip bir ismin var senin. Hat-trick yapıyor Marius. İnanılmaz bir şok yaşıyor Fenerbahçe. Jose Mourinho.
Samsunspor'un golü 9 numara Marius Mouandilmadji.
Sadece bakmak kaldı ona. Yapabilecek hiçbir şey yok. Marius durdurulamıyor. Livakovic. Livakovic'ten bir hata Marius. Amrabat girmişti araya. Hatayı telafi etti. Dušan Tadic Osayi Samuel'i gördü. Osayi Samuel geliyor sağ kanattan Fenerbahçe hızla. Osayi içeride Dzeko var. Dzeko'yu gördü. Edin Dzeko vurmak istedi Okan. Çıktı aldı. Hızla başlattı Muya'ya doğru. Muya kontrol. Niçem'e. Niçem'den tekrar Marius'a. Marius. Djiku var karşısında. Marius. Osayi Samuel. Kırdı kazandı topu. Szymański'den araya bir pas düşüncesi Dzeko'ya doğru başarısız.
Sofyan Amrabat. Dušan Tadic. Dušan Tadic. Tadic ortası. Şatka karşıladı. Bola Ait Benaser. İçem'den Marius'a. Bugün savunmayı bir hayli zorladı Marius. Edin Dzeko buna nazaran çok fazla pozisyona giremedi. Şimdi Sebastian Ose. Muya sıyrıldı. Geriye döndü. Niçem Amrabat. Girdi, kazandı topu. Dušan Tadić'ten Maximin'e doğru. Birazcık kısa kalan bir top. Zeki Yavru. Şimdi bir şut daha Marius'tan kaleci. Osayi Samuel.
Samsunspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 21 numara Jose.
Bola'nın tamamlamasına izin vermiyor.
Oyuna giren oyuncu 13 numara Lauriente.
Szymański çıkıyor. İrfan Can Kahveci oyuna giriyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Fenerbahçe'nin çilingiri şimdi Osayi Samuel.
Çıkan oyuncu 53 numara Szymański.
Saint Maximin'e doğru uzun bir top. Zeki Yavru gerçekten bugün çok iyi bir bek görüntüsü verdi Zeki Yavru.
Giren oyuncu 17 numara İrfan Can Kahveci.
Saint Maximin'e nefes aldırmadı. Aynı şekilde Bola da öyle.
Samsunspor'da bir oyuncu değişikliği.
Fenerbahçe'nin kanatlarını kapatınca
Çıkan oyuncu 18 numara Zeki Yavru.
merkezde oyun kurmasını daha rahat engelledi Samsunspor.
Oyuna giren 28 numara Soner Demir.
Şimdi Muya. Muya sıyrıldı. Muya pası Şinder'e. Şinder oldu. 4 oldu. Samsunspor attı. Fenerbahçe 4 farklı skorla mağlup durumda. Dakika 88. İnanılmaz bir sevinç var. İki takım da formda demiştik. Samsunspor bunu somut olarak da bize gösterdi. İşte burada Şinder Livakovic'i bu sefer de o avlıyor.
Samsunspor'un golü 17 numara Şinder.
Şimdi İrfan Can. Maximin. İrfan Can'a doğru pas geçmedi. Şinder. Yine geliyor Samsunspor. Oosterwolde'nin hareketi. Hakem faul diyor. Kart gelecek mi? Hakem kartına başvurmadı. Tait serbest vuruş kullanacak. İçeri doğru Şinder'e. Oosterwolde karşıladı. Ve maçın sonucu Samsunspor 4, Fenerbahçe 0. İnanılmaz bir mücadele, inanılmaz bir maç. Marius'un performansı takımına galibiyeti getirdi.